Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisiyle ekranlara çıkan Hazal Subaşı yepyeni bir diziyle kanalda ekranlarına çıkacak. Dilek Taşı dizisinin başrolüne çekilen Hazal Subaşı'nın partneri Salih Bademci'dir. Oyuncudan güzel görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Ben de yeni görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.